Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, hileli Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. Hileli Brawl Stars'ı yüklemek için HappyMod uygulamasını açıyoruz. HappyMod uygulamasının nasıl yükleneceğini bilmeyenler için videolarımda var. Oradan bakabilirsiniz. Evet, Brawl Stars, Brawl Stars şurada var ama ben yine olmayanlar için göstereyim. Arama yerine normal bir şekilde Brawl Stars yazıyoruz. Evet, çıktı zaten en üstte. Bu değişiklikler hileli olan yerler. Orijinalde normal bir şekilde indiriliyor. Değişiklikleri size göstermek için hatta ben de indireyim. İndir diyorum. Şu anda indiriliyor. İndirilince ben videoyu devam edeceğim. Şimdi durduruyorum. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmuşum videoyu durdurmadan önce. Mesela buradan çıktınız diyelim. İndirilip indirilmediğini görmek için sağ üstte indirme butonu var. Şurada bakın, gördünüz, tıkladım. Burada indiriliyor ve indirilmesi bitenler yeri var. İndiriliyor da bakın gözüküyor ne kadar indirildiğini. İndirilmesi bitenler de burası, yani indirme bittikten sonra bu indirilmesi bitenlere gelecek. Evet. Daha yüz megabayt var. Hemen yüklenmesini bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, indirilmesi bitti ve indirilmesi bitenlere geliyoruz. Buradan kur diyoruz. Evet. E, HappyMod güvenlik nedeniyle telefonunuzun bu kaynaktan bilinmeyen uygulamalar yüklemesine izin verilmez diyor. Ayarlara gidiyoruz. Buradan izin veriyoruz. Benim telefonum Xiaomi olduğu için böyle veriyor. Ee, sizde bu tehlike diye göstermeyebilir. Ama önemli bir şey değil. Tamam diyoruz. Sonra geri gelip yükle diyoruz. Yükleniyor. Evet, yüklendi. Şu anda güvenlik taramasından geçiyor. Şöyle açalım hemen. Şu anda normal Brawl Stars şeklinde açıldı. Eğer eskisi gibi ise nulls Brawl şeklinde açılacak. Çünkü eskiden, eskiden öyleydi. Buraya bir şey sallıyorum. Tamam. Bakın arkadaşlar, elmasımız ve altınımız full. Karakter Giriyoruz. Burada bütün karakterlerin kilidi açmak diyoruz. Giriş yapılamadı diyoruz. Tek, tekrar deniyor diyoruz. Şimdi bütün karakterlerin gelmiş olması lazım. Evet, bütün karakterler geldi. Bir de şurada e, bütün karakterlerinizi fullleyebileceğiniz kutu var. Bunu da tıklıyoruz. Yine giriş yapılamadı dedi. Tekrar denetiyoruz. Ve bakın, maxlandı bütün karakterler. E, şimdi bir tane karakter seçip hemen size bir tane sizinle beraber bir tane maç yapalım hemen. E, şunu. Evet. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Yeni gelen karakterlerden hiçbirinden haberim yok. O yüzden yanlış bir seçim yapmış olabilirim. Ben yanlış bir seçim yapmışım. Altıncı olduk. Neyse, daha iyi bir karakter alalım. Eskiden e, yendiğimiz karakterlerden yendiğimiz karakterlerden bu nasıl bir şey? Bakalım az önceki gibi olmasın. Ben bunu oynarım. Çıkalım. E, bu arada bu pesimiz de maxlandı. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bütün karakterlerin kostümleri vardı. Şöyle bakalım buradan. Evet. Aynı var. Neyse. Şöyle, evet, seçeyim az önceki karakteri. Şimdi girelim.
Duvara bak. Ne Ne işe yarayacağı hakkında hiçbir bilgim yok. Sesi var. Şimdi şuradaki kutuları alalım. Şöyle. Burada birini gördüm. Burada biri var. Görüyoruz. O zehir mi? Zehir bitti. Şimdi bakalım kaç kupa verecek. Aynen. yüz altmış kupa eskisi gibi. Aynen. Yani bu şekilde kupa kasmak daha basit. Ama e, nulls Brawl'u ilk indirenler için veya ilk defa indirenler için gerçek Brawl Stars'taki arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.